Almanya'da bir TikTok kullanıcısı Türklere tepki gösterdi. Peki ama neden? Almanya'da yaşayan gurbetçiler sıklıkla Türk sokakların videolarını çekiyor ve Küçük İstanbul şeklinde paylaşımlar yapıyor. Özellikle de Berlin, Köln ve Mannheim'de çekilen videolar bu anlamda ilgi çekici oluyor. Afgan bir TikTok kullanıcısı ise bu duruma tepki gösterdi ve Almanya'daki Türklerin durumunu Türkiye'deki Afganların durumuyla kıyasladı. Afgan genç Türklere seslenerek şunları söyledi. Siz Almanların olduğu yerde o kadar özgür olabiliyorsunuz. Türkçe müzik açabiliyorsunuz. İstediğiniz marketi açabiliyorsunuz. Burada biri Afgan market açtı diye adamı Ümit Özdağ hedef gösterdi. Peki siz neden Almanlar kadar iyi olamıyorsunuz sevgili din kardeşlerimiz? Birleşmiş Milletler'e göre Ağustos 2021'den bu yana 1.6 milyondan fazla Afgan ülkeden kaçtı ve komşu ülkelerdeki toplam Afgan sığınmacı sayısı 8.2 milyona ulaştı. Türkiye'de 300 binden fazla Afgan yaşıyor. Peki sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Lütfen.